Ah be, ev bana kaldı be. Çok güzel ha. Her şeyi de yaptım. Yemeğimi de yedim. Oh, keyif yapayım. Oh, küçük ablamın evin odasına gideyim de hemen şöyle uzanayım yokken. Oh oh, birazcık böyle zıplayayım zıplayayım. Birazcık da kestireyim, yoruldum ya. Ay, birazcık uyuyayım uyuyayım. Işığı da kapatayım. Uykuya dalayım birazcık. Ya. Hey merhaba merhaba. Ay hastanede ne kadar kalabalık, herkes gelmiş böyle. Ya ben burada hemşireymişim. Benim niye haberim yok? Beni hemşire olarak seçmişler. Yoksa ben rüyada mıyım? Bence benim rüyam. Hadi merhaba, size yardımcı olabilir miyim hanımefendi? Ay hamileymiş. Hemen yardımcı olayım size. Sizi taşıyabilir miyim izninizle? Ay, acaba nereye götüreyim sizi? Hey, hey yardım edin, burada hamile bir kadın var. Lütfen yardım edin. Doktor, doktor hanım, doktor hanım size diyorum. Doktor hanım, ben hemşire değilim. Bana hemşire dediler ama hemşire değilim. Önlüğüm bile yok ya. Hey siz bakın bari. Nereye götüreceğim ben bu bayanı ya? Ay hamileymiş, buraya bıraksam olur mu acaba? Ay ne yapacağımı da bilmiyorum. Ay ne yapsam, hangisini seçsem? Sarı mı seçeceğim? Tamam, bunu bağladım. Başka ne yapacağım? Ay kucağımda kaldı kadın ya. Neyse bunu da verdim. Ay bu rüya bence gerçek mi <laughs> bilemedim. Ki ne yapacağım ben, burada kaldım mı? Bayan size inşallah yardımcı olabilmişimdir. Ay çıkamıyorum. Hamile kadına yapıştım resmen. <laughs> Ne olacak? Tamam kan verdim ya, daha ne istiyorsunuz? Ben hemşire değilim, bilgim yok. Hasta olmuşum ya. <laughs> Hey ben niye gidemiyorum buradan ya? Bana yardımcı olun. Yan oturmam lazımmış, oturmam lazımmış, soğukkanlı olmam lazımmış, yan döşemem olmam lazımmış. Hemşire, hemşire yardım et. Ben hemşireydim ama sözde. Ay tamam verdim dedim ya kan. Ben hemşireydim ama hasta oldum galiba. Ay hadi gel seni götüreyim. Gelir misin geri? Ay kan veriyorum dedim ya, niye anlamıyorsun ya? Niye anlamıyorsun? Hayır dedim, hayır, ne yapacağım bilmiyorum. Oh be kurtuldum. Ben sizin hanımefendi, siz burada durun, ben geleceğim, tamam mı? Hamile bayan. Aa ne oldu, karnın yok. Aa bebek mi doğmuş burada ya? Ay küçük bebek daha. <laughs> Şuna bak ya. Hey bebek, bebek, küçük bebek. Sen daha annenin karnından yeni çıktın. Ne çabuk böyle yürüyorsun ya. Ay bir de Spiderman. Senin baban Spiderman mi? Örümcek adam mısın sen? Ay gel seni taşıyayım. Ne yapsam sana? Hadi gel seni taşıyayım bebek. Annenin yanına git ama. Ah kadın yine hamile olmuş da çabuk hamile oldun. Küçük bebek, küçük bebek. Hey hey baksanıza, bunu nereye götüreceğim ya? Ya bebeği de götürüyorum. Hemşire, ay doktor, doktor asansöre bindim. Bana baksana, bebek kucağımda kaldı. Ne yapacağım ya? Burada ne yapacağım ben? Kimse yok mu?
Kimse yok mu arkadaşlar? Yardım edin diyorum size ya. Bebek kucağımda kaldı. Nereye götüreceğim? Aa, buldum. Burası çocuk odası galiba. Hey hey hey. Aa, yo, burası çıkış. İnanamıyorum. Kucağımda tanımadığım bir bebek var. Ama bunu nereye götüreceğimi bilmiyorum. Bir de bana hemşire diyorsunuz. Arkadaşım ben hastayım, hasta. Ah evet dedim. Bebek odası mı? Bebek seni buraya mı bırakmam lazım? Bilmiyorum. Sahibini de bilmiyorum. Ah, bebek yok. Ah bebek. Bebek ne oldu? Görünmez mi? Bir dakika, ben hamile mi oldum ya? Hangi ara hamile oldum? Bu nasıl bir rüya? Bir de bana kızıyorsun. İnanamıyorum. Bebek herhalde karnıma <laughs> girdi. Ne oluyor ya bana? Arkadaşlar yardım edin. Doktor yok mu? Ağzımdan sarı sarı bir şeyler püskürüyor. Ben şimdi... Arkadaşlar burası çok tuhaf bir yer. Nasıl bir hastane? İçeri giriyorum. Hiç kimse yok. Hey bakar mısınız? Bakar mısınız? Ya niye doktor bulamıyorum ben? Niye doktor bulamıyorum? Ben hemşire falan değilim. Ben hastayım. Ay sarı sarı bir şeyler çıktı. Karnımda da bebek mi ne ya? Ay. <laughs> Hey bakar mısınız? Çok tuhaf bir şey oluyor. Ben bebek taşımıştım. Tamam mı? Hasta mısın? Sen nasıl hastasın ama hemşire gömleği var. Ne oluyor burası? Nasıl bir rüya ya? Aa, pardon pardon. Hayır, rahatsız ettim sizleri. Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Ben hastaydım. Bu rüya mı gerçek mi? Ay kimseden de cevap gelmiyor. Hey bakar mısın doktor bey, ben hasta mıyım gerçekten? Niye karnım şişti ben anlamadım. Bir de gülücük var, görünmez bebek gibi. Hey bayan, sizin dişleriniz böyle niye oldu? Ya bana yardım edecek kimse yok mu? Kocaman hastanede herkes bir tuhaf davranıyor ya. <laughs> Ya ne olmuş buraya? Iy, birisi mi kusmuş buraya? Iy, hiç sevmem. Bakar mısın? Bakar mısın buraya? Bir kendime geleyim arkadaşım ya. Bakar mısın? Rüya mı? Ay neye evet dediğimi de bilmiyorum. Kafam çok karıştı. Buldum. Ay benim başım dönüyor galiba. Siz de mi hamile? Köpek yatıyor. Ya ne yapacağım ben burada? Çok tuhaf bir rüya. <laughs> Rüyamda her şey oldum. İnanamıyorum. Bu da ne? Çok küçük bir adam. Hey. Bu ne ya? Bu şaka mı? Bu rüya mı? Herkes bir tuhaf davranıyor. Neden? Ben burada hastaydım ya. Ben hastaydım, hastayım ben. Ne hangi ara hemşire oldum? Karnım şişti arkadaşlar. Ne oluyor böyle? Ne oluyor ya? Ne oluyor böyle? Hey baksanıza. Psikiyatri bölümü var mı? Ben rüya mı görüyorum? Neredeyim ben ya? Ay, geliyorum, geliyorum. Benim güzel bir doktor bulmam lazım. Hey bayan. Bayan bakar mısınız? Ay sizin bebeğiniz kaç aylık? Benim bebeğim daha bezelye kadar herhalde. Baksana küçücük. Bir de gülücük var. Bebeğiniz de çok büyümüş. Herhalde siz doğurmaya geldiniz galiba. Hey bayan. Aa, ne oldu? Bayan düştüm. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Sadece seviyordum bebeğinizi. Durun bayan. Ay.
Ne oluyor, ne oluyor böyle her şey? Ay o bayan da geldi, dişleri değişik bayan, bakar mısınız? Birazcık gülücük. Ay kızma tamam ya, kızıyorlar bana ya. Sanki ben yaptım. Ay kendi kendime geldim buraya. Hiç doktor da yok. Ameliyathanede boş. Ne oluyor ya? Kapıyı. Aa, açın kapıyı. Bakar mısınız hanımefendi? Aa, siz de benim gibi bezelye kadar mı bebeğiniz? Ay yine ben niye sarı sarı bir şeyler çıkarıyorum? Ne oluyor arkadaşlar? Bana yardım edin. Yardım ediyor. Ne oldu? Ne oldu? Hanımefendi ne oldu? Doktor musun? Hey doktorsan bana da yardımcı olur musun? Bu adamın niye bu kadar küçük boyu var? Kürdan kadar. Neden öyle? Hey çok niye öyle? Aa hemşire herhalde. Ay bana da yardım edin. Ay burada makas var. Ben çok korkarım. Hayır. Ben gidiyorum buradan. Bu nasıl bir rüya? Hey beni de taşır mısın? Niye herkes bana kızıyor ya? Kızmayın kızmayın. Kim kızıyor bana bu kadar? Ben ne yapacağım? Bana bakar mısınız? Belki sen yardımcı olursun. Lütfen gel. Ay bu da ne böyle kabus gibi. Hii, çok korkunç. Bu ne ya? Şşt, hey. Hey, bu ne ya? Çok korkunç bir adam. Bakar mısın? Sen de benim kabusum musun? Suratını bile göstermiyorsun bakayım. Ey senden birazcık tırstım. Buradan gidiyorum tamam mı? Bu ne ya? Görünmez görünmez şeyler geliyor başıma. Hey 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 doktor musun? Hala aynı kadın bir şey taşıyor ya. Ay köpek kuçu kuçu gel. Ay ne oluyor, başım döndü. Bu da bana kalp atıyor. Hey merhaba merhaba doktor hanım. Doktor hanım karnım şişti. Neden şişti anlamadım. Ama hemşireydim ben en son. Ne oldu bana? Hemşire yazıyor ama hemşire değilim. Ben hastaydım aslında. Buraya geldim sonra karnım şişti tamam mı? Ondan sonra böyle oldu. Evet. Karnım şişti. Bana yardımcı olur musunuz? Bilmiyorum, karnım böyle şişti. Ne oldu diyorsunuz ama <laughs> ben anlamıyorum ki ne olduğunu bilsem ben söyleyeceğim doktor hanım. Hayır başım çok dönüyor artık. Yardımcı olur musunuz bana doktor hanım? Aa, beni taşıyın. Beni taşıyın ve tedavi edin lütfen. Taşı beni artık, kötü kötü şey. Ay beni bıraktın gittin, inanamıyorum. Hadi hadi. Evet dedim ama neyi evet dediğimi bilmiyorum. Ay bebek var burada, merhaba. Aa bayan ne çabuk, siz daha demin hamile değil miydiniz? Bebeğiniz de çok tatlı maşallah, kız galiba. <laughs> Çok şirinmiş. Bir şey söyleyeceğim, benim karnım da hala bezelye gibi. E onu taşıyorsa o doğurdu zaten. Ay ne yaptın? Yere fırlattı, uçurdun resmen. Beni oturtursana. Beni taşı bari ya, ne olursunuz benimle biriniz ilgilensin. Niye ilgilenmiyorsunuz kocaman hastanede? Bir sürü insan var benimle ilgilenmiyor. Ah evet dedim, hayır dedim, ne oldu? Ay burada da herkes bana kızıyor. Ben ne yaptım size ya? Ay dur ben buradan gideyim. Burada herkes sinirli. Ya bana yardım edin. Bana kimse yardım etmiyor mu? Ben buraya başım ağrıyordu. Karnım şişti. Ne oluyor yoksa ben kilo mu aldım birden? Burada yemek mi yedim? Ay hayır. Hadi galiba bu gaz sıkışması. Karnım sıkışmış. Karnımda gaz mı var? Ne oluyor ya?
Hey! Bakar mısın ya? Bakar mısın? Bana yardım eder misin? Bana da yardım eder misin? Lütfen bakar mısın? Ama sen doktor da değilsin ki, hemşire de değilsin. Bu ne ya? O doktor da giriyor, hemşire de giriyor. Kim kimi tedavi ediyor arkadaşım? Ya bakar mısın? Hey sen ne çabuk doğurdun. Gel bebeğini seveyim. Ay bu da doğurmuş ya. Sen hangi ara böyle bebeğin vardı? Aa dur beni de yatırın buraya İnga. Ben senin bebeğin olmak istiyorum. Beni sevsene. Beni sev ya. Hadi buraya gel. Beni de sev ne olur lütfen. Beni de sev. Ben de küçük bebeğim ya. Buraya gelirim. <laughs> Beni sever misin? Ay. Ay üstüme bastın. Lütfen üstüme. Ay karnım ağrıdı. Sen niye yatıyorsunuz bebek yeri? Bu da rüyalarımın saçmalık derecesi oldu resmen burası. Ne oluyor böyle ya? Hey. Hey sen niye böyle oturuyorsun? Ay, ay ameliyata mı gireceksin? Senin karnın çok şişmiş. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey bana kızıyor. Kalp de gönderiyor. Ne oluyor? Hem kalp gönderiyor. Böyle sevince kalp gönderiyormuş. İnanamıyorum bu rüya. <laughs> Çünkü ben rüyadayım galiba. Çok tuhaf şeyler oluyor. Anlamadım bir türlü yok. <laughs> Ay çok güzel ya. Keşke gerçekten de anne olsam çok mutlu olurum. Ama çok bebek var burada baksanıza. Ne olacak? Siz ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsun? Çok korkunç burası. Ben çıktım. Şuraya bakayım, burada ne var? Aa, neymiş? Ne oldu? Niye ışık kapandı? Bu ne ya? Bunu buraya kim koydu? Dur ben... Ay oturamıyorum da. Ne oldu ya? Bu nereye gitti? Ay bakar mısın? Bakar mısın? Ben yatayım lütfen. Ben yatmak istiyorum. Başım ağrıyor. Ay lütfen lütfen beni al. Beni al lütfen. Beni alır mısın? Ay niye oturamıyorum ya? Niye oturamıyorum? Oturmak istiyorum. Hey beni taşısana. İyi tamam. Ne yaptığımı bilmiyorum. Evet dedim ama gidiyorum. Bana da yardım eden olmuyor. Neden böyle bir şey bu? Bu kadar. Ne oldu? Bu ne ya? Ey ne oluyor? Sonra ne olacak? Hey hemşire hanım, saçlarınız da güzelmiş ha, bayıldım. Beni de tedavi eder misiniz? Karnımda benim bebek değil galiba. Gazım gelmiş, karnım şiş. Evet evet yardımcı olun. Burada çok güzel bebekler var ama ben gerçekten karnım şiş. Hey, küçük bir gazım var galiba ya. Of, çok bu rüya olmalı. Rüya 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 rüya. Hayır rüya bu rüya. Kimse yardım etmiyor bana. En iyisi ben kendimi şöyle gideyim gideyim gideyim. Uyandırmam lazım kendimi. Göksin uyan, bu bir rüya, gerçek değil. Çok farklı şeyler oluyor bu hastanede. Herkes doktoru diyorsun, doktor değil. Geliyor hasta olan doktor oluyor, hemşire olan hasta oluyor. Ben anlamadım. Ben hemşireydim ama ben hemşire değildim ki. Neyse. Ay iyice kızmaya başladılar bana. Ben git. Ay bu ne? Ay çok korktum. Bu neydi ya? Bu neydi? İskelet gördüm. Ay bu ne bu ne? Arkadaşlar iskelet gelmiş hastaneye. Hey bak. Ay korkuyorum ben buradan gidiyorum. Hayır. Hayır bu bir rüya. Hayır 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 hayır.
Be, rüyaymış, çok korktum, çok çok. Oh be, rüyaymış, bu nasıl bir kabustur böyle, bu nasıl bir kabus? Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs>